Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Forma çekilişiyle karşınızdayım. Evet, 30.000 abone barajını açtık. Sizin sayenizde hepinize şimdiden çok ama çok teşekkür ederim. Gerçekten de 14 ay gibi kısa bir sürede bu seviyeye gelmek benim için çok ama çok önemliydi. Bir kez daha hepinize teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlar. Peki çekilişi nasıl yapacağız? Buna geçiyorum. Çekilişi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Elimde iki tane forma var. Yeni sezon forması. İşte gördüğünüz gibi bu siyah formamız. Formaları ben aldım ama bedene takılmayın çünkü değişim kartları içinde var. Her iki formanın da değişim kartları içinde olduğu için size en yakın GS Store'a gidip formalarınızı istediğiniz bedende değiştirebilirsiniz. Elimde bir tane small, bir tane large var ama dediğim gibi değişim kartları içinde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kartları burada. En yakın GS Store'a götürüp formanızı bedeninize göre değiştirebilirsiniz. Ben size göstermek amaçlı formaları bugün aldım. Peki ne yapmanız gerekiyor? Sevgili dostlar, bu videonun açıklama kısmına bir yorum yazın. İçinizden geldiği gibi. Kanal hakkında bir yorum olabilir. Forma hakkında bir yorum olabilir. Benim hakkında bir yorum olabilir. Ama lütfen sadece ama sadece bir yorum. Çünkü 100 yorumda yapsanız, bir yorumda yapsanız bir kere katılmış olacaksınız. Videonun altına yorum yapan herkes otomatik olarak çekilişe katılmış olacak. Aynı zamanda topluluk sekmesindeki açıklamaya yorum yapanlar da çekilişe dahil edilecektir. Bunu da buradan aktarayım. Bir kez daha hepinize teşekkürlerimi sunuyorum buradan. 40.000 abone olduğumuz zaman da 10 tane forma sözü veriyoruz arkadaşlar buradan. Tamı tamına 10 tane forma. Sürprizlere karşınızda olacağız. Çok büyük bir sürprizimiz var. Eğer bu projemiz gerçekleşirse belki de ilk defa bu kanalda göreceksiniz bu güzel projeyi. Şu anda planlama aşamasındayız. Eğer gerçekleşirse ilk defa bir Galatasaray kanalı böyle bir çekiliş yapmış olacak diyelim. Farklı bir çekiliş olacak. Peki kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmak şartıyla forma dağıtıyoruz. Hoşça kalın.